F K yani fiyat kazanç oranı nedir, nasıl yorumlanmalı ve TradingView'e nasıl eklenir? Gelin görelim. Başlamadan önce kanala abone olarak ve zil bildirimlerini açarak bana destek sağlayabilirsiniz. İyi seyirler dilerim. Hemen göstergeler kısmına gelerek fiyatın kazancı oranı yazalım. Ee, bu seçeneği atayalım grafiğimize. Görmüş olduğunuz gibi altta bizim fiyat kazanç oranı grafiğimiz gelmiştir. Şimdi ilk olarak fiyat kazanç oranı bir hisse senedinin elde ettiği kâra göre fiyatını ölçme amacıyla kullanılan bir değerleme oranıdır. Yani bunu bütün bilançolarda inceleyerek, yani bu değerleri kullanarak bütün yatırımcılar neredeyse birçok işlemini göz, yani gözle geç, göz geçirerek değerlendirmektedir. Bununla birlikte F K oranı büyüyen, yükselen ve güçlü şirketlerde on on iki bandına gelmesi göz ardı edilebilir. Yani sonuç olarak bu şirket büyüyor ve bazı yatırımlar elde ediyor, zarara da girebiliyor ama F K oranı artmasında herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Yani eğer gerçekten güçlü bir şirketse on on iki değerlerine ulaşması bizim için sorun teşkil etmiyor. Hemen bu aşamayı geçerek bunu silelim. İkinci aşamamıza gelelim. F K oranı nasıl hesaplanır? F K oranı hisse senedi fiyatının hisse başına kâra bölünerek ortaya çıkar. E, hisse başına kar da yıllıklandırılmış net kar bölü ödenmiş sermaye, yani bu toplam lot miktarı ödenmiş sermaye bu şekilde hesaplanır. Hemen bakın görelim. Biz burada petkm hissesine ziraat yatırımının e, sektörel analiz kısmından baktığımız sayfasında değerlerini görüyoruz. Bu zaten yedi sıfır üç iki bin yirmi iki tarihli. Hemen hesap makinemize aldık. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bizim burada ilk başta net kar. Net karımız dört çeyreklik, son dört çeyreklik. Burada bu değeri alacağız. Ödenmiş sermayemiz de zaten burada yazıyor. F K değerimiz de burada ve hisse fiyatımız burada yazıyor. Hemen hesaplayalım. Bölü yaptığımızda iki virgül on beş çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu hisse fiyatına böldüğümüzde sekiz virgül sıfır altı bölü iki virgül on beş yapalım. üç virgül yetmiş dört, yani sekiz diye gidiyor. Bunu tabii üç yetmiş beşe yuvarladılar ve biz tabii virgülleri falan da almadık. Görmüş olduğunuz gibi burada üç yetmiş beş F K değeri mevcut. Hemen bu kısmı geçelim. Peki burada ne? Bakın üç yetmiş üç. Bu sürekli olarak hesaplanıyor. Sonuçta biz fiyata böldüğümüz için, hisse senedinin fiyatına böldüğümüz için bu değer sürekli olarak burada bizim için hesaplanmakta. Bu şekilde de yararlanacağız hemen.
Hemen ikinci bir aşamaya geçelim. F K'nın oranının anlamlı olabilmesi için net dönem karının büyük oranda faaliyetlere bağlı gelirlerden elde edilmesi önemlidir. Bunu unutmamalıyız. Eğer ki şirket e, faaliyetlerinden, yani esas faaliyet karından elde etmiyorsa kazancını, net dönem karını faaliyetlerine bağlı olarak elde edemiyorsa bu bizim için sıkıntıdır. Faaliyetlerinin yüksek olması gerekiyor. Yani F K oranlarının yüksek olmasını da bu şekilde kabul edebiliriz. Belki de şimdi şöyle bir gerçek var. Gidiyorlar bir bazı firmalar işte arsalar alıyor, yatırımlar yapıyor, bina alıyor, tahvil alıyor. Ya bunların satışından bir, bir şekilde eğer ki net dönem karını yüksek gösteriyorsa bu bir altı boş bir yükseliştir. Yani faaliyetlerinden elde edilmemiştir. Bizim buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun için de bilanço okumayı bilmemiz gerekiyor ve şirketlerimizin bilançolarını takip etmemiz gerekiyor. Bu da çok önemli bir noktaydı. Hemen bunu da kaldıralım. Çizimleri de bir kaldırayım ben hemen. Görmüş olduğunuz gibi bakın burada altta e, P E ratio olarak yazan bizim fiyat kazanç oranımız. Peki mesela bakın şurada son rallide ne oldu? Biz bu hissenin sonuçta fiyatı arttığı için e, F K oranı arttı. E, F K oranı düşük olması bizim için kabul edilebilir bir şey. Yani düşük olması gerekiyor. Ne kadar düşük o kadar iyi. Yani mesela burada üç yetmiş üç yatırdığın parayı sen üç yıl, e, üç buçuk yıl sonra alabileceksin. E, bunu baz aldığında ne oluyor? Artık yatırımcı kaçıyor. Ya ben üç nokta yedi yıl niye bekleyeyim? Bu şekilde bir tavır alıyor. Mesela bakın şuradaki yükselişte, buradaki fiyatlamada bakın mesela yirmi dörde kadar F K'sı çıkmış. E o zaman ne oluyor? Yatırımcı satıyor ve kaçıyor. Yani güvenli yatırım oluşturmak istiyor. Tamam, büyüyen şirketlerde kabul edebiliyoruz yani ama on on iki değerlerini kabul edebiliyoruz. E bunu da baz almamız gerekiyor. Bu da çok önemli bir nokta. Peki bakalım biz bununla ilgili neler yapabiliriz? Şimdi hemen şöyle bazı belli başlı yerlere F K oranı mesela artık bu değere geldiğinde mesela düşmüş, bir çöküş sağlanmış. Biz bu şekilde kendimiz destekler belirlememiz lazım. E bunu da belirleyelim bakalım. Geriye gittik mesela bakın buralardan dönmüş, hep on üçlerden dönmüş. E mesela on üçü de biz yukarıya doğru bir baz alalım. Buraya da bir destek atalım. E şimdi biz şurada fiyatlara yaklaşalım ve inceleyelim. Ne olsun istiyoruz? Mesela burada bakın görmüş olduğunuz gibi şu seviyelerde işte örnek veriyorum F K'nın dip bulunduğu seviyeler, yani Mart aylarında burada petkm hissesi iki bin yirmi yılında Mart ayında diplerde ve yukarıya doğru bir yükseliş var. Bakın F K'nın artmasıyla birlikte fiyat oranları nasıl artıyor? Mesela siz burada aldınız, E, bu F K'nın artmasıyla birlikte bakın neredeyse yüzde otuz civarında kar elde ediyorsunuz. E, ne oluyor? F K artınca artık on bir değerlerine gelmiş. E, yatırımcı buradan kaçmak istiyor. Niçin? Artık yani fiyat kazanç oranı arttı. Ben on bir yılda niye yatırımımı, e, yani yatırdığım parayı egale etmiş olayım, yani kar olarak elde etmiş olayım. Mesela on, on bir yıl bekleyeceğim ben yatırdığım parayı çıkarabilmem için. E, bu da saçma olarak görünüyor ve artık satıyorlar. Ama mesela biz burada büyüyen bir firmaydı Petkm. Ya bu yıllarda gerçekten büyüyen bir firma. Tabii bunlarda trendlere de takip etmemiz gerekiyor. Mesela burada yükselen bir trend var. İndikatörleri de takip edeceğiz. Mesela biz burada ne kadar kaybetmişiz? yüzde altı, yüzde yedi oranında bir kayıp yaşamışız. Ama burada mesela artık bu değerlere geldiğinde bir kar realizasyonu yaparız. Ama hisse büyüyen bir şirket. Burada biz yükselen bir trendimizi oluşturduk. Örnek veriyorum. İşte geçmişe dayalı oluşturamıyorum şu an. Ama bir trend oluşumunda bakarak, yani bir trendin kırılımında satmamız da gerekebiliyor. E bu şekilde bizim strateji geliştirmemiz gerekiyor sürekli olarak. Bunlar çok önemli. Yani tek bir şeye bağlı olarak da mesela tek bu F K grafiğine bağlı olarak hiçbir şekilde fiyatlara karar veremeyiz ve hisse senedinde stratejilerde bulunamayız. Onun için bizim birçok stratejide bulunmamız gerekiyor. Bakın mesela şu an mouse'un rastgele durduğu yer bir destek noktası. Bizim, e, destek noktalarını da belirlememiz gerekiyor. Direnç noktalarını da belirlememiz gerekiyor. Bakın burada mesela hemen yaklaşalım. Görmüş olduğunuz gibi burada bir, e, yükselen bir üçgen bulunuyor. Bu formasyonlara da geçeceğim en kısa sürede. E, bu üçgen doğrultusunda fiyat hareketleri mesela gidip geliyor. Burada mesela üçgeni kırdı. Ama burayı destek olarak sağlayıp il-, yukarıya doğru bu şekilde ilerleyemedi. E, altına döndü. E, bu öyle ilerledi, dibine geldi. Sen bir kanal oluşturdun. E, buradan geri alabilirsin mesela. Bu şekilde stratejileri sürekli belirlemeliyiz. Peki bakalım sürekli olarak nasıl bir F K oranıyla fiyat hareketleri nasıl değişmiş? Görmüş olduğunuz gibi mesela burada F K artık on dokuz seviyelerine gelmiş ve artık yatırımcılar kaçmaya başlamış. Tamam, büyüyen bir şirket eyvallah ama bu değerler gerçekten çok fazla diyerek kaçıyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi mesela yüzde yirmi civarında bir zarar var. Bunu elde etmiyorlar. E burada F K yine artıyor. Yine bir yatırım haberleri, bir şeyler, yani burada borsanın yüksek olması, ralliye girmesi, şirkette iyi haberler oluşumu yine fiyatları alıyor götürüyor. Ondan sonra mesela bakın burada artık yine tavan on dokuzlara geliyor. Burada mesela duruyor, on altıdan on dokuza geliyor. E, fiyat yüzde on beş artıyor. Arttıktan sonra bakın yüzde on yedi geri düşüyor. Niye? Artık yatırımcı diyor ki bu pahalı. E, düşüyor, tekrar çıkmaya devam ediyor. E, adam Bakıyor yine yatırımları var. Almaya devam ediyor bir sefer yatırımcı. Buraya geliyor artık diyor ki yirmi dört yıl. Bu ne demek ya diyor, satıyor. E bu sürekli olarak devam ediyor. Mesela burada artık belli başlı bir kar politikası oluşmuş. Hissenin fiyatına bağlı olarak ve elde ettiği kâra göre burada işte bilançolar açıklanıyor. Bu aylara göre F K oranları birden şekillenmeye başlıyor. E buraya düşüyor, ucuzluyor. İşte bunu bilen yatırımcı, bilançoları okuyan, faaliyet raporlarını okuyan yatırımcı en önemli şeyi elde ediyor aslında. Orada faaliyet raporunda gördüğü, biz işte iki bin yirmi bir yılı itibariyle diyor. Mesela tam bu dönemler Ocak ayı. iki bin yirmi bir yılı itibariyle işte kapasitemizi şu kadar arttırdık, şu kadar üretim gerçekleştireceğiz. İşte ondan sonra satışlarımızı bu kadar arttırmayı düşünüyoruz. Hedeflerimiz şu yönde, karımızı bu kadar arttırmayı düşünüyoruz dediğine göre burada ne oluyor? Bir beklenti içerisinde oluyor. Yatırımcı da şirkete güveniyorsa, şirketin sürekli olarak faaliyet raporlarını okuyup artık faaliyet raporlarında açıklanan bilgilere güveniyorsa bunlara dayalı olarak sat, şirketi satın alıyor. Bakın burada zaten F K oranı da düşüyor. Şirketin karları da artıyor. E bu sayede karlar da elde ediliyor. Yani bunun için F K oranının bu şekilde hesaplanması gerekiyor. Bakın mesela son rallide bakın Petkm hissesi gerçekten F K oranını sürekli bir düşüş içerisinde gerçekleştirmiş. Mesela burada yirmi bir Aralık iki bin yirmide buradayken, yani yirmi beş değerlerindeyken şu anki değerleri bizim üç yetmiş üç. Bu gerçekten çok güzel. Ee, bu değerleri baz alarak kendiniz destek noktaları oluşturarak belli başlı artık F K oranının arttığı bölgelere yaklaştığında hisseniz satışlar gerçekleştirebilirsiniz. Ee, bütün anlatacaklarım bu kadardı. Daha fazla uzatmaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim.